Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A Way Out'un 6. bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zamanki gibi kuzenimiz Efe bize eşlik ediyor.
Merhaba.
Evet, Efe'den sonra PlayStation kutu açılımında görmüşsünüz tipini, nasıl bir şey olduğunu.
Evet.
Yalnız oradaki de giydiğimiz kıyafetler ne kadar komik <laughs> kıyafetler giymişiz ikimiz de yani heyecandan.
<laughs> Evet hakikaten.
Neyse adamla konuşmaya bırak gel.
Bayağı büyüktü benim kıyafet.
Evet, hepimizin ikimizin de kıyafeti <laughs> kocaman geliyor üzerimize. Öyle bir anımız. Gel halledelim şu işi. Zaten kasiyer kadınmış lan. İlk sen yolunu seçmişiz yani korkutmaya kadını.
You need help with something, honey?
Nah, just looking around.
Tatlım diyor lan bana.
Go ahead, look around. Why are you looking at
Ben bana.
Neden bana bakıyorsun?
me?
Çünkü seni tatlı gördüm. Ha, güzel görünüyorsun.
I don't know.
Sabotaj.
You don't look nice.
Sabotaj et aynen. Lan iyi biliyorsun ha bu işi Efe.
You don't look too bad yourself.
Şuna söyleyeyim.
Thanks. Too bad I'm married, though.
Bir şeyler yap işte.
How are you doing? I'm good.
Your loss, honey.
Nasıl gidiyor diyor. Yok boş ver.
Boş işler.
I guess you can't have it all.
Şuna söyleyeceğim ben şimdi.
Sen başka şeyler sabotaj yap lan. Başka şeylere bak oğlum. Ben konuşturuyorum.
Bir tane sabotaj yaptım.
Tamam, başka da bakın etrafa, ben de bakayım.
Ha, dur bak söyleyebiliyor muyum şeyi ben?
Tamam, ben de.
Can I help you with something?
Bu adamı da çıkartacağız herhalde ya. Dur ben bu adamla konuşayım.
Sadece soyguna başla.
Dur dur, ben bu adamı çıkartayım bir. Sen sadece tarıyorum de.
No, ma'am. I'm just browsing.
Git buradan.
Knock yourself out.
Kendini öldür.
How about you get your ass out of here?
What?
Dur dur, şu adamı da çıkart sen arkadakilerini de çıkart.
What's your problem, man? Why the hell would I want to do that?
'Cause I'm telling you, that's why.
Bu ne?
All right, it's been too long.
Et ne buluyorsan et ya. Gidiyor adam, tamam.
Ha, olta şeyi, dur bunu boş ver.
La onu boş ver, sen git soyguna başla, ben şunu da çıkartacağım şimdi.
Tamam başlıyorum o zaman.
Hey, you okay?
Hey, iyi misin? Şu mikrofonu birazcık daha şöyle
Why you asking?
Başlıyorum mu ben?
çevirsem. Başla başla.
Can I help you with something?
Tamam.
'Cause you looked.
Hoppala.
Hey, ma'am.
Başladı sanırım.
I don't want to use this gun, so please open the register for me.
Dur yanına geleyim.
You're wasting your time. There's barely any money in there.
Hiç para yok mu?
Ne?
Let me be the judge of that.
<laughs>
Open it, please.
Aç lütfen. Şuradan ben sakız makız çalayım.
Here, look.
<laughs>
Bu mu? Yalancı. Yalan.
There's a safe in the back, isn't there?
No, there isn't.
Yalan söylüyor kesin.
Right.
Yalan.
Hands up, ma'am. Everybody stay calm.
Biz onları
You don't
Arkada kimse yok ki, hepsini
göndermedik mi?
want to hurt anybody.
gönderdik. <laughs> Everybody's come diyorsun.
Leo, there's a safe in the back.
Zaten bir tane kişi var.
We should check it out.
Arka tarafı kontrol edin ben. Sen dur. Sen dur, sakın ateş etme millete lan.
Sikim. Sikim mi?
Lan dur. Oo Efe yardım et bana.
Aa geliyorum geliyorum geliyorum.
Let me go! Vincent!
Koş.
Let him go!
Vur.
Get over here, man!
Aa sen kimsin?
You fucking piece of shit!
Oğlum ne oluyor?
You okay?
Aa kasa burada lan. Sen git şu kadına bak şimdi, zile mile basar.
Yeah, I'm fine. Let's go.
You think you can come in here?
Şşş. Hey.
Şşş lan basıyor.
It's locked. We need a
Hey.
Uyar şunu.
combination.
Give me the gun!
Hop.
Oğlum sana bakarken şey yapamıyorum.
Don't move!
Kasanın şifresi ne oğlum?
Tamam ben aldım.
I'm just gonna go. You know what?
Aldı kaç diyor?
I'm getting out of here. I'm just gonna go.
Kaç diyor koda?
Ne diyor? Bir şey demiyor.
We need the combination.
Kombinasyon cihazını.
I don't have it!
Bende yok mu? Yalan söylüyor ya. İncitmek istemiyorum de.
I don't want to hurt you, but I will. Just give me the combination.
Oğlum nasıl yok hadi. Polisler gelecek lan.
Hadi hadi hadi.
Hadi ya.
Okay, relax.
1
1 3 7.
1, 3, 7.
3 7.
1
137.
3
7.
7. İnşallah doğrudur. Vallahi doğru Efe.
Ah. Vallahi sıkın.
O anında şey çalmaya başladı. Sıkma sıkma sıkma. Para yok nereden kasada?
I got the cash. Let's get out of here.
Para yok kasada anasını avradını. Yürü.
Koş.
Koş koş arabaya koş arabaya.
Boş ver, boş ver, boş. <laughs> Zaten kapı açıktı, ben diğer kapıyı da açtım.
Az daha mikrofona yaklaş Efe. <laughs> Açık kapıdan koşmak yerine gerizekalı kapıyı açıyor. Sen biraz daha mikrofona yaklaş, araba bende.
Ben sürseydim.
We gotta go. Come on, come on.
Neyse boş ver.
Hadi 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 hadi. Kimin sürdüğünün önemi var hadi.
Go, go, go.
Koş.
Zaten ara sahne geldi. Vallahi geliyor polisler. Sanırım ara sahne gelmeyecek lan. Sanırım ben sürebilirim.
Galiba.
Yok tamam.
Ve yok geldi.
Kaçtı kaçtı. Kaç dedim yani, ara sahneyle geçti olay.
Ah.
Yeah, no problem.
Evet sorun değil.
Just make sure to bring the goods, okay?
Sadece mallar getiren olalım tamam. Silah getireceğiz herhalde.
Yeah, I know where that is.
Hmm.
Got it.
Parayla silah aldık direkt gidip.
All right, see you there.
Tamam.
So?
So.
We got the guns.
You trust this person?
I do.
Bence güvenmez.
Stop worrying, Vincent. It's not good for your heart.
<laughs> Bir de bizi kazıklıyorlarmış diyecektim az daha da.
My heart is just fine. I just want to know what we're dealing with.
Relax, Mr. Paranoia. I trust her, okay?
Paranoyak. <laughs> O nasıl ses Efe?
Besides, she owes me one.
Ah! Bay paranoyak.
Now let's go get those guns.
<laughs> Hadi gidelim silahları alalım bakalım.
You say so.
You need to relax more, all right?
Yeah.
Yalnız oyunun sesini her videoda arttırıyoruz ama gene de az kaçıyor yani.
Evet hakikaten.
Hani <laughs> her videoda bir tık bir tık bir tık bir tık arttırıyoruz %10 %10.
50 ile başladıydık herhalde.
O 50 iken gene iyi çıkıyordu ses. Niye şimdi sonradan son videoda çok azıcık çıkmış ya valla. Ha almaya geldik silahlar herhalde. Aa kadın mı? Kadından alacağız lan silah. Yalnız araba güzel değil mi?
Ha.
GTA San Andreas'taki arabaya benzemiyor mu?
Evet araba güzel.
Sarı çetelerin bindiği araba vardı yani. Hatırlıyor musun sarı çetelerin bindiği arabayı?
Evet.
Ona benziyor. Bizim araba da güzel baya.
Onunki daha iyi.
Yani onunki iyi zaten de.
Jasmine?
Leo.
Jasmine.
You good?
Leo.
I'm good.
Tanıyormuş bunu.
Who's this guy?
Bu adam kim?
Don't worry, he's with me.
Oh, he's with you.
O benimle.
Yeah.
Hmm.
Böyle deyince sorun çözüldü.
I'm Vincent.
Oh elini vurdun, iyi misin lan?
Bu kadar mı?
Vincent, how nice to meet you.
Yok iyiyim.
Tamam.
Böyle oldu.
You're a fucking idiot.
Tamam.
What?
Ne diyor lan bize bu?
Why don't you bring your whole family next time? I'm out.
Nasıl yoksun lan işte?
Hey, what's wrong with you?
Hayda.
Lan parasını vermedik mi?
What's wrong with me? What the fuck is wrong with you? You think I'm vending ice cream here?
<laughs>
<laughs>
Listen, I told you I don't do business with strangers.
Lan ne yabancısı oğlum? Alt tarafı arkadaşımızı getirdik ya.
And this guy, he looks like a stranger to me.
Do you have a problem with me?
Aha Efe öleceksin herhalde.
Yeah, I got a problem with you.
Hayda.
You have a problem with me?
Kadın geri... Dur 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 dur. Araya gir araya gir. Ben hallederim.
Who the fuck is this guy?
Whoa, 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 relax.
Oy kolu elimde düşürdüm oyun kolunu.
Put the gun down.
Kulağım kaşındı çünkü.
Jasmine, put the gun down.
Heh.
Come on.
Heh, tamam benim yolum işe yaradı.
I told you, he's with me. Let's just do this fast and easy. Besides, you owe me one, remember?
He.
E o zaman niye para veriyoruz?
Okay, but it's the last time.
Güzel bir soru. <laughs> Güzel bir soru. Demek ki ama silahlar yetecek kadar bir borç değil yani, anladın mı?
And we're even.
Ya silahlar daha pahalı.
Oo.
Ops. Hangisini sen alacaksın? Ben pompalı almam, pompalı varsa.
Tamam ben alırım.
Bana tüfek müfek lazım.
Ben alırım.
Sen al. Ekrana tükürmüş müyüm?
Here.
Tükürmüşüm.
This should be more than enough.
Hurry up.
Böcek değil miydi o?
Acele et. Ya da otomatik makineleri seçecek la dur. Oo şunları seçecek, dur gel. Ben hangisini seçeceğim?
Abi ben üstteymişim, haberim yok.
Silahları seç ve dene diyor. Ben şunu alıyorum Efe.
Hello, baby. Aren't you badass?
Hello baby. Sen de kendine tam otomatiği seç istersen.
Bakayım. Ben keskin nişancı olmayı deniyorum.
Ah, the M14. Packs quite a punch from all ranges.
Keskin nişancı Efe.
Any good place for target practice around here?
Biraz pratik yapak sonra ayrılak.
Try shooting at those empty houses. That should do the trick.
Emin misin o silahı alacağına?
Good idea. See
Bilmiyorum.
Bir de takla makla atıyor.
what kind of damage this bad boy.
Evet be koçum benim.
He.
<laughs>
Şöyle. Hop. Hop.
Hey, Leo, try to shoot this.
Gel vurmayı dene. Vurmayı dene.
Neyi? Ha dur. Bekle dur, mermiyi değiştireyim.
3, 2, 1 attım.
At.
You're a horrible shot,
Oğlum gamepad'le vurulmuyor. At bir daha.
Bir daha atıyorum.
Leo.
I was blinded by the sun.
Gamepad'le vurulmuyor ya.
Seriously?
I'm
Ben de diyeyim.
Yok.
trying.
Sen vur. Atıyorum Efe.
At.
Really?
Hayır ya.
I'll get it next time.
Vur. Vur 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 vur. Dur tam sakin ol.
Man, you suck.
Shut up, Leo.
<laughs> Kapa çeneni hele.
<laughs>
Vur.
I didn't know you could shoot.
Aha vallahi güzel
Helal.
Now you know.
vurdun.
Haydik ya. Ayrıl ayrıl gel.
Şimdi ben buna vuruyorum.
Silah seçtiysen ayrıl gel.
Vuramıyorum.
<laughs> Hadi bırak kadını gel ya.
You ready to go?
Ya dur, başka ne var?
Give me a minute.
Şu pompalıyı da deneyelim.
I want to make sure I have the right weapon.
Sen pompalıyı bırak gel gidelim hadi ya.
Pompalıyı seviyorum ben.
Ya gel gidelim hadi gel gel. Al şeyi al, onu al gel, onu al gel, onu al gel.
Dur dur. Dur dur.
Little pump action.
Bunu alayım. Bunu alayım.
Onu mu al istiyorsun? Gel tamam o zaman hadi yürü.
Stops anyone from coming at you.
Uzaktan adamlara sıkamazsan görürsün.
Bir şey olmaz.
Hadi yürü o zaman.
Pompalı benimdir.
Hadi görürsün, pompalı uzaktan sıkamazsan görürsün. Emin misin pompaya?
Yapamıyorum.
Bak gitti gerçi artık, bitti olay.
Eminim.
Uzaktaki adamlara sıkamazsan görürsün. Bir de tabanca alsak iyi olurdu ya.
Bunu önceden oynamıştık zaten. Şu şeyi seçtiydim. Önceden otomatiği, başka şey olsun.
He, ta 3 yıl oldu lan oynayalım neredeyse. İlk ne 2018'de çıktıydı. Biz de 2018 oynamıştık. 19, 20, 20, 4 yıl olmuş ya falan.
Oo.
Oha. Harbiden unuttum ama çoğu detayını biliyor musun? Ay ya işte kolu gene düşürdüm.
Ben de.
2 oldu, bu kolu düşürecektim.
<laughs> Kol en sonunda düşecek.
<laughs> Düşecek herhalde valla.
Motel.
Motel. Motele ne yapacağız la?
Emaneti koyacağız.
Lan otele emanet mi konur oğlum?
Yatağın altına.
Aa şimdi görünce aklına geldi biliyor musun? Bak şurada buzdolabı var ya küçük dışarıda.
Ne? Hı.
Hani Trevor bir tane adamı görevde buzdolabının içine koyuyordu ya dışarıdaki. Sonra onu koruyordu herkesten.
Hı.
Aklıma o görev geldi nedense. Bu kadar bizi ihbar mı edecek lan?
Galiba. Ama o dedi zaten ya.
Dur bakalım ne olacak.
Kesin söyleyecek.
Hey, it's me. I got some information about Leo.
Ha yok lan. Bize bilgi veriyormuş oğlum.
Okay, you know where he is?
Aa.
I just met him.
Aha.
Give me his location.
Sure, but it's gonna
Hayır bu şey.
Don't worry about that.
Aa, karşı tarafa bilgi veriyor pezevenk.
Just tell me where he is. Got it.
Oğlum köstebek çıktı lan adam.
Good job.
Abo.
Talk to you later.
Oğlum iş patladı lan. Enayi ayıktı.
Harvey!
İş patladı.
Harvey!
Harbi.
What's up? I found him.
Good. Make sure we put our best guy on this. I want him dead.
İş patladı valla.
You got it?
Yes, boss.
Yes boss. Bunu bu havuza gömeceğim Efe.
Bu benim gençliğim ama hakikaten.
<laughs> Harbi senin gençliğine benziyor yani. İş patladı lan, enayi ayıktı.
Hayda.
Karımız. Senin karın daha doğrusu. <laughs> Karımız. <laughs> Sahipleniyorum böyle karımız. <laughs> Fugitives at large.
Aa görmüş.
E tabi görür oğlum, manyak mısın? Aha sancılandı.
Aa.
Doğumda karın yanında olamayacaksın.
Görünce
<laughs>
geldi.
Geliyor bebek herhalde. I love you so, I love you so. Please break my heart. Dur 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 dur.
My name is Carol Moretti.
Carol.
I'm pregnant.
Carol Moretti.
And I think I'm going into labor.
Ve sanırım doğum yapacağım.
And I'm all alone.
Ve ben yapayalnızım. Kocam kaçtı. Firar etti.
Please send an ambulance.
Efe karın ölse ne yaparsın?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Herhalde hastaneye gideceğiz karın yanına. Ama firarız, nasıl gideceğiz ki? Ama sanki öyle hastanede bir bölüm geçmişti diye hatırlıyorum ya.
Evet.
Aa bak ya, sanırım gideceğiz karın yanına Efe. Please break my heart. Dur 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 dur.
Hey, can you stop by that phone booth over there?
Ne şu? Telefon kulübesi
Ulan oyunun yarısını izlemekle geçiyor ya.
You sure you can get us a plane? I sure hope so.
Oo, uçak mı bulacaksın lan bize?
Yeah, me too, man. I don't want to walk to Mexico.
Meksika'ya yürümek istemiyorum. Ben de yürümek istemiyorum Meksika'ya.
Ha, burada geçiyormuş.
Sanki burayı hatırladım birazdan.
Evet.
Sanki burası birazcık şey geldi.
Bana da tanıdık geldi.
Bir yerden tanıdık geldi bu bölüm bana.
Well, there's your phone.
Sen sanırım konuşurken ben de mal mal etrafta
Yep.
Ben
dolaşmıştım.
I'll look around.
konuşayım bari.
Sen konuş. Ya ben etrafa bakacağım.
Evet öyle oldu dedim.
Aynen öyle olmuş, hatırladım.
Make sure to get us that plane.
Tamam, çok fazla spoiler vermeyek. Manyak mısın desin ya.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Şu yerde yatan adama gideyim bakayım ben bir.
I still don't have any change for the call.
Bozuk paran mı yok?
Bozuk param yok.
Jesus, man. You're a mess.
Gel şundan çal para.
What do you want, man?
Onun bozuk parası var, gel.
Ben çalıyorum
Just leave me
Biraz
sen konuş.
alone.
yaklaş Efe mikrofona.
Ben çalıyorum. Yok yapamıyorum.
How was it?
Sen git bir yerden para bul.
You know, over there.
Ayda.
Bir yerden bozuk para bul Efe valla.
What?
Buraya giriliyor mu?
Vietnam?
Yeah. Was it as bad as they say?
Oğlum buradan para bulamazsın, git başka yerden bul ya.
Worse.
Çöp.
War, man.
Lan çöpten para bulan git adam akıllı insanlara falan sor ya.
I won't.
Ay yine yanlışlıkla girdi.
I still don't have any change for the call.
Gel şurada insanlara falan sor oğlum. Oradan param bulmaya çalışıyorsun.
Şşş ne? Şşş.
Aa, şunlardan isteyebilirim.
Well, hello there, handsome.
Aa bu ne yapıyor lan burada?
You're talking to a married man.
Just my luck.
Sor bakayım onlara be.
Nice to see someone who's passionate about their work.
What do you mean?
Look, I'm sorry.
I'm not working.
You're not?
No, I'm just
Oğlum,
Business.
hanging out.
para lazım, para para.
All right then. I'll leave you alone.
No, I'm staying out of this.
Good luck with the hanging out.
Ya neyse bununla boş ver.
Thanks.
Lan ha ondan iste bakayım.
Şundan iste. Bu verir.
Hello. Can I help you with something?
Sor bakayım ona bir.
Yeah, I need some change to make a
Ha evet tam o veriyormuş.
Ha evet.
phone call.
Sorry, but you have to buy something first.
Bir şeyler almalısın. Oğlum para olsak
Ya
hiçbir şeye ihtiyacım yok da.
tamam.
Come on, give me a break. I don't need anything here.
Sorry, man. Those are the rules.
Olmadı.
Rules are rules.
Hayda.
All right, give me a pack of smokes.
Tamam bir paket sigara ver. Param varmış lan. <laughs> Sadece bozduracakmışız.
Bozuk param yokmuş.
Bozuk paran yokmuş sadece. Ben sanki hiç paramız yok.
There you go.
Ben de öyle zannettim.
Hadi yürü al şunu git.
Thanks.
Hadi git.
Ver.
Çekil ben alışveriş yapacağım.
Koş.
Hey, what do you charge for a pack of smokes here?
Ya sen gene mikrofona uzaklaşıyorsun.
Same as everywhere else. It's 36 cents.
36 cent mi? Oha çok ucuz.
36 cents for a lousy pack of smokes?
Adamı azarladım.
O zaman için pahalı ama.
Yeah.
Demek ki o zaman için pahalıymış.
Price has been 36 cents for the past 2 years.
2 yılda 36 cent olmuş.
Where have you been?
Been around. Just haven't been buying any cigarettes, that's all.
Buralardayım. Sigara çalmamış. <laughs> Hemen hapse girdiğimiz an adam herhalde.
Are you going to buy something or what?
Nah.
Sakız makız alsaydım iyiydi ya. Ya aman.
Hey, it's Vincent. Yeah, fine, thanks.
Lan ben gidiyor, ekran gidiyor, ekran gidiyor.
Look, I need to fly somewhere.
Git git git.
Yarın.
Tomorrow.
Uçmam lazım.
Can you make that work?
Ya senin ne gibi bir aciliyetin olabilir uçmak için Efe? <laughs>
Okay, great.
Ben nasıl gözüküyorum sen orada?
Bakayım aa bildiğin orada konuşuyor gözüküyorsun işte. Bak ben yanına geleyim gözükeceğim mi?
What?
Gözükmüyorum.
<laughs> Yok.
Oğlum ne oldu lan? Karının doğurduğunu mu öğrendin?
When?
Evet.
Herhalde onu öğrendin. Ya da işin patladığını öğrendin.
Where is she?
O da olabilir bak.
Okay.
Tamam. Hadi gidiyoruz hemen hemen hemen.
Okay. Thanks.
Adam öğrenmiş de belki ikisinden birini öğrendin. Artık hangisini öğrendiysen bakacağız. Ve sen gene gitgide mikrofona uzaklaşıyorsun. Üçüncü, dördüncü uyarışım oldu.
Yo.
Hey, did you get us a plane?
Şöyle yaptım.
Yeah,
Allah Allah.
Onun için yaptım.
I did. But I need to go.
Boynum.
What? What are you talking about? You okay?
I'm fine, but I need to be somewhere else right now.
Oğlum bana niye söylemiyorsa?
Hey, you can't just walk away.
I'm not walking away, but something happened and I need to be there, all right?
Karının doğurduğunu öğrendin herhalde.
Vincent, we've come too far to back down now. You need to talk to me. Tell me what's going on in your head.
Ben olsa ben de vazgeçtiğini düşünüyorum.
Talk to me!
Can't talk about it. Can't you understand?
Ya niye konuşamazsın ki?
Ben de bilmiyorum.
Birileri geldi sanırım.
<laughs> Aa, evet.
Sanırım bizi öldürmeye geldiler Efe. Ulan.
Zaten burada aksiyon geçiyor diye hatırlıyorum.
Geçiyor geçiyor sanırım. Ben buradan direkt hastaneye gidecek sandım.
Okay, fine.
Tamam iyi.
It's my wife.
Karım.
She's...
Ulan ne oluyor? Ödüm koptu birden.
Ama ben de korktum biraz.
Hiç beklemedim böyle birden sıkacağını. Lan bizim silahımız yok muydu lan?
Koş koş.
Koş koş da bizim silah yok muydu oğlum?
Vardı, şu an onu çıkaramıyoruz arabada.
Shit! The guns are in the car!
Lan arabada nereden bildin lan arabada olduğunu silahın?
There's no time for that. We have to go.
Tahmin.
Come on.
Ulan sen ta müneccim misin lan sen?
Zeka. Koş koş.
Koş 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 koş. Geliyor vallahi pezevenk arkamızdan. Koş koş, kenara at hemen kendini.
Abo. Açtım kapıyı, dalıyorum ben.
Aç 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 aç. Helal Efe helal.
İt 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 it.
Arkasına bir şey koy. İt it it.
İtiyorum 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 itiyorum. Dayan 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 dayan.
Ben kapıyı tutuyorum, sen it.
Tut.
This should
Tamam koş koş koş
Tamam
buy us some time.
koş.
koş.
We gotta get out of here.
Nereden çıkacağız lan?
I know.
Ne yapacağız?
Up there, the vent.
I see it.
Havalandırma koş.
Koş.
Koş koş. Nereden çıkacağız havalandırmaya? Gel burada merdiven var gel.
Hep filmlerde de hep böyle oluyordu zaten.
Leo, get up there and I'll push her across.
<laughs>
Havalandırma. Sen
Buradan köprüyü getir Efe bana. Aa düştüm dur. Adam kıracak hadi.
çabuk çabuk hadi hadi hadi.
Hadi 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 lan.
Getirdim ben, hadi.
Hadi getir götür beni geri götür geri götür geri götür geri götür geri götür geri götür hadi.
Hadi hadi.
Geliyor Efe içeri hadi.
Hadi. Tamam.
Gel gel ben seni ip atacağım çabuk.
Come here. I'll lift you up.
Çabuk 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 hadi zıpla zıpla adam geliyor.
At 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 at. Geliyor geliyor geliyor. Tut tut tut.
Hadi lan hadi lan hadi lan.
Hop.
Oğlum hadi adam girecek az kaldı hadi.
Hadi. Geldi geldi geldi.
Havalandırma nerede? Şurada koş.
Koş. İttir ittir it.
Sök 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 sök.
Yardım yardım.
Lan çabuk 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 çabuk.
Çabuk çabuk hadi.
Ulan adam girdi kuyur.
Koş.
Adam girdi tam da. Hop nasıl denklemediyse salak. Nasıl denklemedi gerizekalı.
Gerçek hayatta en az bir tanesi de yani.
Şu an ölmüştük oğlum gerçek hayatta. O kadar bahtsız bedevi. Lan insan silah arabada bırakır mı ya? Ulan Efe sana silah veren aklıma sıçayım ben. Yürü yürü yürü. Şunu it bakayım.
Şunu ittir. İttir ittir it.
Ha böyle yürü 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 yürü.
Çabuk hızlı hızlı.
Yürü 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 yürü. Adam sıkıyor bize yürü.
Hızlı hızlı hızlı.
Hızlıyız zaten hadi. Adam sıkıyor anasını avradını hala.
Shift'e basınca olmuyor mu bir şey?
En fazla hız bu. Bir yanlışlıkla iptale basma da Efe'cim.
Adamın da hiç mermisi bitmiyor.
Gel şuradan. Aa platformu kontrol edebiliyorsun.
Sen evet, ben nerede?
Sen git sen git sen git sen git sen git. Ben seni koruyacağım. Sen git.
Gidiyorum.
Git. Hadi.
İttir ittir ittir.
Hadi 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 hadi.
İttir ittir.
Hızlı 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 hadi.
En fazla böyle.
Hadi.
Hadi hadi ya.
Hadi Efe. Oradan ne yapacağız lan acaba?
Pusu kur.
Pusu kur oradan hadi. Aha helal olsun lan Efe sana.
Tuttum ben, tuttum tuttum tuttum.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Ay yardım yardım. Öleceğim.
Geldim geldim geldim. Tamam. Aha hep birlikte aşağı düştük Allah'ıma. Biz olsak şimdi öldüydük. Lan adam ikimizi birden dövecek oğlum.
Abo.
Leo. <laughs> Sesi duydun mu?
<laughs> Sese bak.
Leo. <laughs> Leo.
Kaka yapıyormuşum gibi.
<laughs> Vallahi boyuyoruz adamı. Hadi Efe. Sanırım tuşa basmamız gerekebilir.
Hadi öl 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 öl.
Anasını ağlattık. Lan bu bas lan ölmüyor. Oğlum sıkı bas. Ölmüyor lan. Az kaldı hadi. Tamam. İbine ölmüyor.
Oh.
Oh.
Oğlum neydi lan öyle?
İki kişi boğuyoruz yine ölmüyor.
Neydi lan o böyle? Terminator pezevenk, Terminator.
Adamın mermisi bitmiyor.
He, mermisi de bitmiyor aslında orada. Gerçi suikaste gelen hazırlıklı gelmiştir ya, değil mi?
O da doğru. Ama cebinde de o kadar mermi nerede?
Ulan silahı en baştan arabada unutmasan işimiz bittiydi.
Look, I don't know what's going on with you, but we need to finish what we started.
Başladığımız işi bitirmeliyiz Efe.
Harvey's gonna keep sending guys like this.
Yeah, I know.
Do you? Then why the hell did you want to leave all of a sudden?
Söyle artık gerçeği ulan.
It's my wife. She's in the hospital.
What's the problem?
We just had a baby.
Ya.
That's great news. Congrats, man.
<laughs>
Oğlum az önce birbirimize giriyorduk, sonra adamdan kaçtık, şimdi adam öldürdük ve diyoruz congratulations falan böyle
It's great. Thanks.
Hı.
mutlu şekilde.
You don't seem too happy about it.
<laughs> Abi yanında ceset duruyor bir tane, kaçın artık. Üstümüze kalacak şimdi.
O kadar suç işledik.
Trust me, I'm happy. It's just, it's really complicated between me and my wife.
Look, complicated or not, you gotta go see your kid.
Gidip çocuğu görmeliyiz Efe.
Whatever's going on between you two, it's still your kid.
Ha, demek ben gitmeyi istemiyormuşum. Sen
I know.
Ne alaka gerizekalı, sen istiyordun en
istiyormuşsun o zaman.
Of course I am.
başından.
You know I am.
Başta ben istiyordum da şimdi sen gitmesin diyor.
Yeah.
Durumu öğrendik, o yüzden gitmeni istiyorum.
Look, you got us that plane, didn't you?
I did.
Öyleydi.
Here's what we're gonna do.
Öyleydi.
We're gonna go to the hospital, you're gonna see your kid, and then we're gonna
Nasıl öyleydi yani? Ha, önce çocuğu göreceğiz, sonra
Ha,
get that plane.
uçağa gideceğiz.
You with me?
evet.
Yeah.
Ya.
I'm with you.
Seninleyim. Benimle misin ahbap?
Vincent, I need to trust you on this one.
You can trust me.
Trust me.
All right, then.
Adamın <laughs> cesedine bak.
Let's go.
<laughs> Tövbe tövbe. Garip durmuyor mu?
Ben olsam boğduğum an buradan kaçardım, araba binerdim.
Ben de. Ya gene geldik uçak sahnesine.
You know,
Biliyor musun?
Neyi?
I could tell it was your first kid.
İlk çocuğun olduğunu söyleyebilirim.
You could.
Ne diyor lan? Aa, okuyamadım ya, çok okudum.
Yeah. Back at the hospital, the way you were holding your baby and shit. I mean, sorry about the shit part.
Kaç dakika oldu önce video başlayalı?
I didn't mean it in a bad way, you know?
Bilmem. O 25 olmuştur.
But, yeah.
20
20.
Anyway,
olmuştur da sen
20.
it's a great thing watching your kid grow up.
biraz da mikrofona gel Efe. Elini de çek ağzından.
20'dir.
<laughs> Sonra sesin çıkmıyor deyip duruyorum bana, sesi arttır sesi arttır deyip duruyorum montaj
Yeah. Imagine it is.
What's wrong, man?
programında.
What's the problem with you and your wife?
Karınlarındaki problem nedir Efe?
Look,
Bak.
Carol is the love of my life. We've always wanted to have a child.
Ulan Efe.
We tried for years. Every time we failed, it was like a part of us died.
Vay be Efe. Neye yaşamışsınız?
And when it finally happened, the day when we found out,
Ama yanında yoksun.
We've never been so happy. Then, everything went to hell.
Buraya geldim.
And I ended up in prison.
Sonra işte burada uçaktayız.
Evet.
<laughs> Ve hapse girdim. Tabii önce hapse girdik falan da.
Damn.
Lanet olsun.
Yeah.
Ya. Vay be Efe. Sen de neler neler yaşamışsın.
Senden daha iyi hikayem var. Sen.
Lan yürü git. <laughs> Gerçi benim hikayem neydi lan onu da bilmiyoruz ki. Unuttum lan hikayemi. Oğlum benim hikayem.
Bir tane çocuğun vardı.
Ha çocuğum çocuğum vardı da hapse niye girdi? Ha bana suç kalmıştı üstüme.
Evet.
He doğru hatırladım.
Adamı.
Aynen aynen. Üstüme bir suç kalmıştı.
Hı.
Bakırköy Devlet Hastanesi diye okudum bir an. Şuradaki yazıyı ne alakaysa.
Vincent, ask the
Şimdi nereden bulacağım ben onu?
Sor birilerine.
receptionist.
Şuradan bakıp bakılır mı?
She should know.
Doğum neresi oluyor?
Ah, there it is. Leo, we need to take the elevator.
Asansöre binmemiz gerek.
Yürü binek asansörü o zaman. Şurada asansör.
Şurada.
Bir ton kişiyle iletişime geçebiliyoruz lan. Bunlarla ben niye boş boş iletişime geçeyim ki, değil mi?
Yani.
Tırrınk. Atla bakalım.
Hey, Leo, get over here.
Ya tamam geldik arkandayız hala.
Hayır, zaten içerideyiz.
<laughs> Hala dışarı heyliyor.
Nasıl?
Kim girdi?
Wait.
Ne oldu lan?
Ne oldu? Abo.
Tanıdı lan herhalde bizi. Ha yok tamam. Tanımamış. Tanırsa ne bok yiyeceğiz?
Nasıl tanımadı tipimizi?
Bir de güvenlik görevlisi. Tipe bak hele. <laughs> Türkiye benziyor lan.
<laughs>
Sanki Türklük var mı abi?
Vardır.
You guys seem familiar.
Aha.
Evet, tanıdık geliyormuşuz.
Nah, I don't think so.
Niye tanıdık geliyoruz acaba?
Okay.
Hı, oka.
Whatever.
<laughs> Abi tam sakin sakin ya.
Aha, hemen dalmaya gidiyor.
Bizim adam da hemen dalmaya gidiyor.
<laughs>
But your faces are so familiar.
Abi tanıdık hemen dön önüne.
I'm sure I've seen you somewhere.
Onu yen mi yoksa konuş konuş senin yolunu deneyek.
Yok yok sen.
Oğlum yürü senin yolunu deneyek. Aslında adam döveceğiz şimdi ya.
<laughs> Kendi yolum yerine seni seçiyorum.
It's probably me.
It is?
Yeah, I'm here a lot. I <coughs> got this disease.
Oh.
The doctors can't <coughs>
<laughs> Oğlum adamı korkutuyorsun.
Okay.
Oğlum şimdi aslında adam mı dövek?
figure out what it is, but <coughs> you don't have to worry about it.
Yes.
<coughs> They don't think it's contagious. It's fine.
<laughs> Efe iyi film yapıyorsun ha.
All right. Well, this is my floor, so feel better.
All right, take it easy.
Gerçekte de öyle. <laughs>
<laughs> Ulan Efe sen ne çakal herif. Senin yolun hep daha güzel oluyor ya.
Nice. I know.
Şimdi ben yapsam adamı dövecektim. Bir de o cesedi saklamakla uğraşacaktık.
So, you excited to see your baby?
Adam uyanacaktı, bizi bulacaktı falan.
I'm more nervous.
Ben dövmeyi seçerim.
Understandable.
Şey yapalım mı Efe? Bir sonraki bölüm bebeğini görelim mi?
I was nervous too, but don't worry.
Bu bölümü burada bitirsek mi acaba?
You'll be fine.
Ne dersin?
Thank you.
<laughs> Bence onun görek bebeği.
Bebeği görek mi diyorsun?
He.
Hadi bulak o zaman Karol'unu. İlla çocuğunu görmek mi istiyorsun?
Aa, gel otur.
Hadi gidelim biraz oyun oynayalım. Ondan sonra bölümü bitirek hadi.
How hard can this be?
Dur bir dakika geliyorum.
Ana sürebiliyor.
Dur bekle.
Yeah.
Oo.
Hadi bakayım gel.
Easier than I thought.
Right, this is fun.
Dur şöyle ha.
Dur.
Yeah, I'm Really good at this.
Nasıl bir şey?
Dur. Heh. Bak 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 bak. Seni geçtim bak, seni geçtim. Seni geçtim.
Ha böyle.
He. A D A. Aa, sana bakarken ben de düştüm. Ama seni yendim şu an bak. 10'a 2.
Sürünmüyormuş.
Neyse hadi.
Dur görek hemen. Aa.
Oğlum he, görek hemen dedin.
Şuradan sorak.
So, what's happening here?
Oğlum oradan sorulmuyor ya.
Dur boş ver.
Bence burada bir tek çünkü bayağı uzun oldu video şu anda.
Hemen açacak bence.
Burada bir tek.
Bir görek.
Oğlum çocuğu nasıl kim senin?
Excuse me, ma'am.
<laughs> Ya Efe ne çocukmuş arkadaş ya.
My wife just had a baby.
What's the name, please?
Carol. Moretti.
Right, just follow me, sir.
Thank you.
Thank you. Hadi bakayım yürü. Gör çocuğunu. Sana çocuğunu göstermeyeceğim lan.
Hayır.
Arasan ne biterse. Ben gelebiliyor muyum?
Hey, Leo. You coming?
Gelin mi?
Please, Leo.
Geliyorum. Hadi bakayım çocuğu görelim. Efe alt üstü göreceğim boktan bir bebek lan.
Thanks.
<laughs> Sana çekmiş boktan bir bebek oğlum. Neyini merak ediyorsun? Al çocuğun sana.
Hey, Carol. You okay?
I'm fine.
I'm fine. <laughs> Vincent?
Vincent, what are you doing here?
What are you doing here? Ulan Efe, <laughs> karın da garip sen de garipsin vallahi.
She's my daughter, too.
Robot gibi konuşuyor.
Kızı mıymış?
Kız olmuş demek ki de. Çocuk şeye benzemiyor mu? Pazarda satılan <laughs> plastik bebeklere benzemiyor.
<laughs> Hakikaten ha.
Leo.
<laughs>
It's nice to meet you, ma'am. Yeah. Baby girl, huh? I'll leave you guys alone. I'll be waiting outside.
Ne?
Yeah.
Ne o?
And, congrats, by the way.
Ben senin yanındayken hiç öyle yapmadım. Aa,
A U A U F.
Bu saniyede izleyip videoyu bitir.
Ulan senin yüzünden video uzattık da neyse.
Can I hold her?
Vay.
Ben de bari şurada kart mart dizeyim dur. Çocuğunla konuş. Ne oldu?
Konuşamıyorum. Yanına mı oturayım, ne yapayım? Oturayım.
Aa kart fırlatıyorum lan sağa sola.
Fırlat.
<laughs> Sen git çocuğuna bak lan, bakma bana. Yürü git. Bakma lan bana. <laughs> Zaten benim ekran kayboldu.
<laughs> Bay bay.
Ulan ne güzel kart fırlatıyordum ya. İşte çocuğu biraz sev. Ne duygusuzluk lan bu böyle.
She's so beautiful.
Çocuk da
Al diyorum işte. Laf diyorum.
She is.
<laughs> laf diyorum. O ne lan? Laf diyorum. Ne laf diyorsun? <laughs>
You know, I miss you.
Biliyorsun. Seni özledim.
Özleme.
Karınla ilişkiniz bokum gibi Efe.
Please.
I love you so much.
Bu video senin yüzünden uzadı Efe. Ağzına açayım seni.
I just have to finish this. You have to trust me.
<laughs> Ulan Efe.
Carol,
Yapacak bir şey yok. Benim de çocuğum var. Ben de çocuğumu geride bıraktım yani.
What do you want me to say?
Ama benim çocuğum doğdu. Sen
Ne yapayım?
I just want you to trust me, okay? Things will be different.
<laughs> Ya Efe senin tipini sıçıyorum.
You keep saying that.
But you're gonna get yourself killed.
Oğlum şurada dramatik olay yaşanıyor, gülüyor ya.
I can't live with that.
<laughs>
I'm not gonna let that happen. I promise.
Ben Efe'yi korurum ya. Kurşunlar
I have to trust you,
Aa,
yağarken.
Carol.
<laughs> Ne korkuyorsun lan gerizekalı?
aşağı düşüyor.
Aşağı ne düşeceksin sana elden gerizekalı?
<laughs>
<laughs> Kurşunlar yağarken.
Bit artık da videoyu bitire.
Ya geri sana bakmak dedim çocuğa işte ya.
Tam en azından gördük.
Ne bokum oldu şimdi gördük de.
Gördük.
Ne aleti plastik bebek gibi bir şey gördük işte, ne bak.
Ha, gördük.
Burnuna bak hele, burnu Allah'ını seversen. İyi ki çocuğun burnu bana çekmemiş derken aşağıda sanırım bir şeyler oluyor. Siren sesi duyuyorum. Polisler geliyor Efe.
Ve polis.
Senin ben kafana sıçayım. Şüpheliler içeride. Adam bizi ihbar etmiş oğlum lan.
Hayda.
Öldürse miydik, ne yapsaydık?
Ben sana dedim ama.
<laughs> Oğlum ölsek bize ceset bulunacaktı, tekrar gelecekti.
We need to get the hell out! There he is!
Ama.
The cops are here!
Ops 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 ops.
No shooting! We're in the hospital! Okay, let's go.
Ama.
Oğlum.
Başlamıyoruz. <laughs>
Ama diyorum başladık artık oğlum. Dur şey yapacağız, yok.
Başlıyoruz mu?
Oyun kontrolü bize geçtiğinde durduracağız oyunu. Çocuğu kaçır, çocuğu da kaçır götür yanımızda onu da <laughs> asker olarak yetiştirecek bebeklikten. Hadi bakalım.
Bay bay.
Allah'tan ateş edemediler.
Just go.
Just go.
O da gitmeyi istiyor yani.
Go.
E oğlum ne yapacak? Polislere teslim mi olsun? O da gitmeyi istiyor diyor. Ne yapacak oğlum başka ya?
Artık ele verecek mi?
Her yerde polis kaynıyor.
<laughs> Verdi. Tamam.
Dur lan, ne oluyor oğlum? Devam et de.
Kapat.
Devam et de.
Dur dur.
Tamam dur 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 dur. Polis geliyor.
Aa, polis.
<laughs> Senin de ağzına sıçayım. Bir çocuğu görmek için 10 dakika daha videoyu uzattık. <laughs> Neyse arkadaşlar, bölüm çok bir şey olmadı. Silah milah aldık. İşte banka soyduk. Bir de çocuğumuzu görmeye geldik.
Evet.
Efe'nin ısrarları yüzünden çocuğu da gördük. Plastik bebek gibi bir şey çıktı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve benim 1 milyon abone yapmayı unutmayın. Sadece 998 bin kişi kaldı hala.
Benim lafım değil mi?
Benim lafımda. 998 bin kişi de abone olursa 1 milyon abone olacağız arkadaşlar.
Onu ben söyledim.
Bence bir kanalıma abone olun da 1 milyon abone olalım. Efe var mı diyeceksin?
Onu ben diyecektim.
Tamam, var mı lan diyeceksin?
Yok.
Yok, tamam. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.